Hmm, şuradan biraz işlem yapayım. Evet. Şu kartımda ne kadar var acaba? Bir bakayım ya. Makine çalışmıyor galiba. Aa, kartımı geri veriyor. Herhalde manyetiği bozuldu. Bir de diğer kartımı deneyeyim. Evet. Ay. Bu kart.
İşleminiz yapıldı. Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Karta yükleme gerçekleşti. Aa, güzel. Bu kartımı yükledim. Bu kedi kartımda ne kadar var acaba? Bu sesli yanıt sistemi bir...
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Bu da mı yüklendi? Tamam. Peki ne kadar para olduğuna bir de bakayım ya. Bir saniye. Şurada şifremi girmeyi unutuyorum hep. Şu düğmeye de bastım mıydı? Bir de... Aa! Ekran açıldı. Ekran açılıyor. Burada biri var galiba.
<laughs>
Bu nasıl bankamatik ya? Ben de diyorum. Allah Allah.
Bir milyon, bir milyon.
Bankamatik.
Kartınız düştü, kartınız düştü.
Eyvah eyvah. Kartım düştü. Çok ilginç bir bankamatikmiş bu. <laughs> Gerçekten. Neyse, bir şeyler satın alacağım. Şunu koyayım da. Burası tavşan satıyormuş sanırım. Kedisi de varmış. Hemen bir tuşlayayım yine. Şu ekranı açmak için yeşil düğmeye de bastım. Ekran niye açılmadı ya?
Bip.
Aa, merhaba. Teşekkürler. Kartımdan aldınız değil mi gerekli ücreti?
Hı hı, al.
Peki.
Ne kadar söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir milyon.
Ne?
Bir milyon.
Bir milyon mu? Bir milyona ev alırım ben ya.
<laughs>
Lütfen bunu geri alın. Böyle saçma şey mi olur?
Hayır, bu tavşan bir milyon değil. Bu bir milyon.
Ha, kartımda bir milyon var. Tamam o zaman olur. Peki başka neleriniz var acaba?
Başka şu beyaz tavşanımız.
Ee, onun fiyatı nedir?
Ee, onun fiyatı bir milyon.
Ee, her şey bir milyoncuya geldim ben o zaman. Dur, bu kartımda bir milyon vardı. Şundan alayım. Çok güzel bir tavşanmış. Heh, buyurun. Kartımı. <laughs> Aa, kartımı yuttu.
<laughs> Al.
Bankamatik kartımı yuttu. Şimdi geri veriyor. Neyse, bu kartım işe yaramadı. Demek ki bu kart işe yarıyor. Heh.
Bu ne biçim banka ya?
<laughs>
Hangi bankasınız siz? Bir daha gelmeyeceğim ben buraya.
Bir milyon banka.
<laughs> Bir milyon bank. Buyurun.
Bütün kartlarınızı neden verdiniz?
Hı. Bu banka tam bir soyguncu çünkü.
<laughs> İstemiyorum.